Dayı, geçen gün hani sana dediklerim.
Bak yeğen, bir kere kırılınca insan sonradan ne kadar tuttursan olmuyor. Bir daha dik duramıyor insan.
Kimden bahsediyorsun?
Kenan, Yusuf yendiler zaten yeğen. Beni devirdiler, kopardılar köklerimden.
Neler diyorsun dayı?
Bak yeğen, fırtınada bir ağaç nasıl devrilir bilir misin? Hak Teâlâ böyle bir ışık gönderir, bir yıldırım ağacın tam ortasına çatır çatırdar. Öyle bırakır kendini yere, toprağa. Önce yavaş, sonra hızla iner yere. Beni de öyle indirdiler işte yeğen.
Dayı.
Koskoca Ramiz Karaeski ha. Kaç defa yendiler onu biliyor musun? Ben kafamı kaldırmak istedikçe vurdular, devirdiler. Haklısın, hesabı uzun tuttun. Seni de kullandım içinde. Ama inan bana, bak inan bana, güç için değil, para için değil. Sadece bugün, şimdi ayakta durmak, dik durmak için yani. Onun için.